Bu nasıl tespit edilir? Bir kere beyin ölümünde beyin içerisinde kan akımının varlığı yokluğu için bunu anlamak için değişik testler vardır. Bu testler yapılır ve bu testleri yaparken de 4 tane uzman yapar bunu. 4 uzmanın kendine ait ayrı ayrı testleri vardır. Gelirler 4 tane uzman, ayrı ayrı zamanlarda gelirler genellikle bunlar. Kendisine ait testleri yaparlar ve o testler sonucunda %100 eminlerse, yani bu insan evet beyin içerisinde hiçbir kan akımı yok ve beyin hücreleri ölmüştür denilirse o zaman beyin ölümü tanısı konulur. Kimdir bu uzmanlar? En başta yoğun bakımda anestezi uzmanı, yoğun bakım sorumlusu ve anestezi uzmanı, nöroloji uzmanı ve beyin cerrahisi uzmanı, bir de kardiyologtur. Beyin ölümünde yoğun bakımda yatan bir hastada beyin ölümünden kuşkulanıldığı zaman bu uzmanlar gelirler, bakarlar ve diyelim ki bir tanesi uzmanın bir tanesi ya dedi aslında ben burada beyin ölümü düşünüyorum ama çok emin değilim, yani %100 emin değilim derse o işlem tamamen durur. Çünkü siz beyin ölümünde bir ölüm kararı veriyorsunuz. Beyin ölümü çünkü tıbben, hukuken ve dinen ölüm demektir. Son nefesini vermiş kişi demektir. Beyin ölümünde kişinin kalbi ve diğer organlar çalışır ama bunu sağlayan insanın kendisi beyni değildir. Dışarıdan makinalarla yapılan ve ilaçlarla yapılan destek sayesindedir. Ve beyin ölümü olduktan sonra da çok kısa sürede bu organlarda hızla iflasa giderler ve o organlarda çalışmasını durdurur.